Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail'den hain bir hamle daha. İçinde 8.000 kişinin olduğu hastaneyi ablukaya aldılar. İsrail'in Gazze şeridine yönelik hava saldırıları devam ediyor. Filistin Kızılay'ı tarafından yapılan açıklamada, İsrail savaş uçaklarının Gazze şeridindeki Tel El Hava semtinde bulunan Al-Quds Hastanesi'nin yakınına hava saldırısı düzenlediği bildirildi. Hastanenin dibindeki ambulans alanına çok yakın bir bölgenin bombalanma anı da saniye saniye kaydedildi. Saldırı anına ait görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşan Filistin Kızılay'ı, hastanede yerinden edilmiş 8.000'den fazla Filistinlinin bulunduğunu açıkladı. Saldırıda can kaybı bildirilmedi. Filistin Kızılay'ı gece saatlerinde konuyla ilgili yaptığı açıklamada, İsrail, Gazze'deki Kudüs Hastanesi'nin çevresine yaklaşık yarım saattir yoğun hava saldırıları düzenliyor, ifadelerini kullandı. Dün akşam saatlerinde İsrail tarafından Gazze şeridindeki Al-Ahli Arap, Baptist Hastanesi'ne gerçekleştirilen saldırıda aralarında çocukların da bulunduğu 500'ü aşkın kişi hayatını kaybetmişti. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarında bugüne kadar 3478 kişi hayatını kaybetti, 12.065 kişi de yaralandı. Gazze'deki Mescid-i Aksa Hastanesi'nde jeneratör yakıtının bitmesi nedeniyle tüm sağlık hizmeti durdu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.